Kriz dönemlerinde ortaya çıkıyor, virüs gibi yayılıyorlar. Belki vücudumuzu değil ama zihnimizi etkilemeyi başarıyorlar. Komplo teorilerinden, sahte haberlerden ve dezenformasyon tacirlerinden bahsediyorum. İngiltere'de amaçlarına ulaşmayı başardılar. Koronavirüsün 5G teknolojisi üzerinden yayıldığını iddia eden sosyal medya paylaşımları ülkede infial uyandırdı. Ve sonuç, İngilizler baz istasyonlarını tek tek ateşe veriyor.
O iddia İngiltere'yi karıştırdı. Halk baz istasyonlarını ateşe vermeye başladı. Koronavirüs salgınının 5G teknolojisi yüzünden yayıldığına dair internet dedikoduları amacına ulaştı. İngilizler ayaklandı. Hedef tahtasında ise iletişim hızını artıracak 5G baz istasyonları var. Komplo teorisyenleri koronavirüs salgının Çin'in Wuhan şehrindeki 5G altyapı çalışmalarının ardından patlak verdiğine dikkat çekiyor.
We are aware of inaccurate information being shared.
5G sinyallerinin virüsün yayılmasına yardım ettiğini, hatta insanın bağışıklık sistemini düşürdüğünü öne sürüyor.
Have a good look. That's what they're doing. Getting ready to fry people with all this radiation.
İddialara inanan çok oldu. Birmingham ve Liverpool'da 5G istasyonlarının bağlı olduğu direkler ateşe verildi. Sosyal medyada 5G altyapı çalışması yapan işçiler hedef gösterildi.
Look. Have a good look. Look at these towers. These 5Gs. This is what they're going to be doing to you. Yeah? Fella up there. Getting ready to poison us.
Durum öyle bir hal aldı ki yetkililer vatandaşları uyarmak zorunda kaldı.
Will know that people believe 5G is connected to the coronavirus situation, and they believe.
So the 5G story is complete and utter rubbish. It's nonsense. It's the worst kind of fake news.